Ne olan? İddiayı kaybettin diye mi bu kadar üzülüyorsun?
Git başımdan, seninle uğraşamam şimdi.
Zaten beceremezsin oğlum. Oyunun ölçüsünü aldın.
Araba için masum bir kızın duygularıyla oynamak yakışıyor mu sana?
Bana diyene bak ya. Daha dün sen bu kızın etrafında bin takla atmıyor muydun? Onu ne yapacağız?
Hata yaptım kardeşim. Pişmanım. Ben artık bu oyunu devam etmeyeceğim.
Ya sen ne garip, ne enteresan bir adamsın böyle ya. Kaybettiğini anlayınca hemen vicdan yapıyorsun.
Bu oyunun tek kaybedeni Zarife Savaş. Arabada, formülde senin olsun. Ben artık sadece Zarife'yi istiyorum. Bunu aklına sok. Ne oluyor lan?
Bunların burada ne işi var lan?
Oğlum manyak mısın lan gece gece? Koysana kenara, ne uyandırıyorsun beni?
Oğlum bak, uykum var, yorgunum. Bir de senin pisliğinle mi uğraşacağım burada?
Bana ne lan? Bana mı yoruldun? Taklacı güvercin gibi gezme kızın peşinde o zaman.
Adam gibi konuş lan.
Ben senin derdini çok iyi biliyorum oğlum. Anlamadın mı sandın?
Neymiş benim derdim?
Bu saatte seninle uğraşamam. Karavana gidiyorum ben.
Neymiş derdim bir söylesene.
Çek lan elini. Gece gece belanı.
Oğlum ne diyorsun lan sen bela falan? Ağzını burnunu kırdırtma bana.
Ağzını kırarım, burnunu kırarım. Oğlum senin başka bir şey bildiğin yok zaten.
Evet, en iyi bildiğim şey bu. İstiyorsan çok güzel bir dayak atarım sana şu an.
Lan Savaş, bak şimdi ağzını burnunu patlatacağım ha.
Yeter artık Barış, çok oluyorsun, uzatma.
Uzatırsam ne olur lan? Uzatırsam ne olur?
Şinasi sen şimdi mi geliyorsun? Ne oluyor ya? Nereden geliyorsun sen bu saatte?
Ne diyorsun karıcığım?
Nereden geliyorsun bu saatte sen?
Barış bak annemler içeride uyuyor, bağırıp çağırıp durma, uyandıracaksın.
Aşağıda çardakta uyuyakalmış.
Duymuyor musun sen? Oğlanlar kavga ediyor ya.
Ya aman onlar hep kavga ediyor ya.
Ya bu sefer başka türlü bir kavga bu. Duymuyor musun ya?
Yeter Barış, yeter.
Ya ne gamsız adamsın, yürüsene. Ya ne oluyor bir dakika?
Lan sana yeter ha.
Sen kimsin lan bana dayak atacaksın?
Bak Savaş yeter lan!
Ne diyorsun lan sen?
Bırak oğlum seni var ya!
Ne yapıyorsunuz siz ya? Delirdiniz mi?
Delirdiniz mi diyor.
Ya anne Barış biraz ortalığı dağıtmış da biz onu konuşuyorduk.
Aynen anne, hallettik, koyduk oraya biz.
Ay çok güzel hallettiniz. Ben gelmesem gözünüzü oyacaksınız birbirinizin. Ne oluyor ya? Söyleyin bakayım bana.
Söyleyin ona.
Anne tamam, sıkıntı yok, hallettik ya.
Tamam anne bir şey yok ya.
Bana bakın. Bir süredir sizin aranızda bir gerginlik var ve ben de artık bıktım bu gerginlikten. Ne oluyorsunuz? Neyi paylaşamıyorsunuz siz ya? Bilemiyorum sebebini. Bulacağım ama.
Tamam anneciğim, özür dileriz, tamam.
Anne.
Aa.
Hallettik biz hallettik. Hadi yat sen.
Bak gözüm, kulağım üstünüzde ona göre. Vallahi yüreğime indireceksiniz benim. Üf, yürü Şinasi hadi. Şinasi ya.
Ne oluyor? Ne oluyor? Hırsız mı girdi buraya? Ya! Ya! Hırsız nerede? Ya!
Ya bir dakika ya. Vallahi hepiniz manyaksınız ya. Yürü ya.
Barış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.